Sosyal devletin tarihsel gelişimi ve farklı ülkelerdeki uygulama modelleri. Sosyal devlet, bireylerin temel ihtiyaçlarını karşılamayı, fırsat eşitliğini sağlamayı ve toplumsal refahı artırmayı hedefleyen bir devlet anlayışıdır. Bu kavram, özellikle sanayi devriminin ardından ortaya çıkan toplumsal sorunlar ve işçi sınıfının artan talepleri doğrultusunda gelişmiş ve modern anlamını kazanmıştır. Devletin sadece güvenlik ve düzeni sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda bireylerin sosyal ve ekonomik refahını da teminat altına alması gerektiği anlayışı, 19. yüzyılın sonlarından itibaren yaygınlaşmaya başlamıştır. Sosyal devletin tarihsel kökenleri, 19. yüzyıl Almanya'sına kadar uzanır. Otto von Bismarck'ın başbakanlığı döneminde Almanya'da uygulanan sosyal güvenlik politikaları, sosyal devlet anlayışının ilk somut örnekleri arasında yer almaktadır. 1880'li yıllarda iş kazaları sigortası, sağlık sigortası ve emeklilik sistemleri gibi uygulamalar hayata geçirilmiş, böylece devlet vatandaşının sosyal risklerine karşı sorumluluk üstlenmeye başlamıştır. Bu sistem, daha sonra literatürde Bismarck modeli olarak adlandırılacaktır. 20. yüzyılın başlarında ve özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında sosyal devlet anlayışı Batı Avrupa ülkelerinde hızla yayılmıştır. Savaşın yol açtığı yıkım ve ekonomik kriz, devletleri vatandaşlarının temel ihtiyaçlarını karşılamaya ve sosyal barışı tesis etmeye yönlendirmiştir. Bu süreçte sosyal güvenlik, ücretsiz sağlık hizmeti, kamusal eğitim ve istihdam politikaları gibi alanlarda önemli adımlar atılmıştır. İngiltere'de 1942 yılında yayımlanan Beveridge raporu, modern refah devleti politikalarının temelini atmış ve devletin bireyin beş büyük bela, yoksulluk, hastalık, cehalet, sefalet ve işsizlik ile mücadelesine öncülük etmesi gerektiği fikrini ortaya koymuştur. Zamanla Avrupa'da farklı sosyal devlet modelleri gelişmiştir. Bu modeller arasında en dikkat çekenlerden biri, İskandinav modeli olarak bilinen Kuzey Avrupa Refah Sistemi olmuştur. İsveç, Norveç, Danimarka ve Finlandiya gibi ülkelerde uygulanan bu model, yüksek vergi oranlarına dayalı geniş kapsamlı sosyal hizmetlerle karakterize edilir. İskandinav modeli, evrensellik ilkesini benimseyerek tüm vatandaşlara eşit hizmet sunmayı amaçlar. Sağlık, eğitim, işsizlik sigortası gibi alanlarda devletin güçlü müdahalesi ve sosyal yardım programlarının yaygınlığı bu modelin temel özelliklerindendir. Aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitliği, çocuk bakımı desteği ve aktif işgücü politikaları da bu modelin ayrılmaz parçalarıdır.
Buna karşılık Bismarck modeli, gelir bazlı ve prim esasına dayalı bir sistemdir. Bu modelde sosyal güvenlik hizmetleri, çalışanın gelirine bağlı olarak işveren ve çalışan katkısıyla finanse edilir. Almanya, Fransa, Avusturya ve Belçika gibi ülkelerde uygulanmaktadır. Bismarck modeli, özellikle istihdam edilen bireyler için sosyal güvenlik sağlamada etkilidir, ancak işsiz veya kayıt dışı çalışanlar bu sistemin dışında kalabilmektedir. Bu nedenle, Bismarck modelinin daha seçici ve meslek temelli bir yapıya sahip olduğu söylenebilir. Bu modelde sağlık hizmetleri ve emeklilik sistemi gibi hizmetler, bireyin katkı payına göre şekillenir ve hizmetler genellikle sigortalılara yöneliktir. Bunların dışında, liberal refah modeli olarak adlandırılan Anglo-Sakson modeli de mevcuttur. Bu sistem, devlet müdahalesini en aza indirirken, sosyal yardımları yalnızca en yoksul ve muhtaç kesimlere yönlendirir. İngiltere, İrlanda, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada gibi ülkelerde görülen bu modelde, bireysel sorumluluk ön planda tutulur. Sosyal yardımlar sınırlıdır ve ihtiyaç temellidir. Bu yaklaşım, serbest piyasa ekonomisini öncelerken, refah politikalarını daha sınırlı bir çerçevede sunar. Bu nedenle eşitsizliklerin arttığı ve düşük gelir gruplarının daha fazla mağduriyet yaşadığı bir sistem olarak da eleştirilmektedir. Avrupa ülkeleri arasında sosyal devlet anlayışının uygulamaları büyük farklılıklar gösterse de ortak hedef, toplumsal refahın artırılması ve bireyin sosyal güvenliğinin sağlanmasıdır. Ancak günümüzde bu modeller çeşitli baskılar altındadır. Küreselleşme, demografik değişim, yaşlanan nüfus, ekonomik krizler ve göç gibi faktörler, sosyal devletlerin sürdürülebilirliğini tehdit etmektedir. Özellikle 2008 küresel ekonomik krizi sonrası birçok ülkede sosyal harcamalarda kısıtlamalara gidilmiş, bazı sosyal hizmetler özelleştirilmiş ve devletin refah sağlama rolü sorgulanmaya başlanmıştır. Bu gelişmeler, sosyal devletin neoliberal politikalarla ne ölçüde uyumlu hale getirilebileceği sorusunu da gündeme getirmiştir. Türkiye açısından bakıldığında ise, sosyal devlet anlayışı, 1982 Anayasası ile anayasal bir ilke haline gelmiştir. Ancak uygulamada sosyal hizmetlerin etkinliği, dağılımı ve kapsayıcılığı bakımından çeşitli sorunlar yaşanmaktadır. Sosyal yardımların siyasallaşması, hizmetlerin merkeziyetçi yapı içinde yürütülmesi ve eşitlik ilkesine yeterince vurgu yapılmaması bu sorunlardan bazılarıdır.
Bununla birlikte, son yıllarda sosyal yardımların miktarında artış ve bazı hizmetlerin dijital platformlara taşınması gibi olumlu gelişmeler de dikkat çekmektedir. Sonuç olarak, sosyal devlet kavramı tarihsel süreçte değişim gösterse de, toplumların adalet ve eşitlik arayışında önemli bir yer tutmaya devam etmektedir. Avrupa'daki refah devleti modelleri, farklı yaklaşımlarla da olsa aynı temel amaca hizmet etmektedir: bireyin sosyal risklere karşı korunması ve insan onuruna yaraşır bir yaşam sürmesinin sağlanması. Günümüzde bu modellerin geleceği, sadece ekonomik parametrelere değil, aynı zamanda siyasi iradeye, toplumsal dayanışma kültürüne ve sosyal adalet anlayışına da bağlıdır.
Sosyal devletin eğitime etkisi, fırsat eşitliği ve kamu eğitimi politikaları. Sosyal devlet, bireylerin temel hak ve özgürlüklerini koruma, refahlarını artırma ve toplumsal eşitsizlikleri azaltma hedefiyle hareket eden bir yönetim modelidir. Eğitime etkisi, sosyal devletin en önemli müdahale alanlarından biridir. Çünkü eğitim, bireylerin potansiyellerini gerçekleştirmeleri, ekonomik ve sosyal hareketlilik kazanmaları için kritik bir araçtır. Sosyal devlet, ücretsiz eğitim, burslar ve dezavantajlı grupların eğitime erişimini sağlama gibi politikalarla fırsat eşitliğini güçlendirmeyi amaçlar. Bu makale, sosyal devletin eğitime etkisini, fırsat eşitliği ve kamu eğitimi politikaları çerçevesinde ayrıntılı bir şekilde ele alacaktır. Sosyal devletin eğitime yönelik politikalarının temelinde, her bireyin eşit eğitim fırsatlarına erişim hakkı olduğu fikri yatar. Eğitim, yalnızca bireysel gelişim için değil, aynı zamanda toplumsal ilerleme ve ekonomik kalkınma için de vazgeçilmez bir unsurdur. Ancak ekonomik, sosyal ve kültürel eşitsizlikler, bireylerin eğitime erişimini kısıtlayabilir. Sosyal devlet, bu eşitsizlikleri azaltmak için ücretsiz eğitim programları sunarak, maddi imkanları kısıtlı ailelerin çocuklarının da kaliteli eğitime ulaşmasını sağlar. Örneğin, birçok ülkede ilköğretim ve ortaöğretim düzeyinde ücretsiz eğitim zorunlu hale getirilmiştir. Bu, özellikle düşük gelirli ailelerin çocuklarının okula devam etmesini teşvik eder ve erken yaşta okul terkini önler. Ücretsiz eğitim, sosyal devletin fırsat eşitliği ilkesinin somut bir yansımasıdır ve eğitim yoluyla toplumsal adaleti güçlendirmeyi hedefler. Burslar, sosyal devletin eğitime erişimi artırmak için kullandığı bir diğer önemli araçtır. Burs programları, maddi zorluklar nedeniyle eğitimine devam edememe riskiyle karşı karşıya olan öğrenciler için bir can simidi niteliğindedir. Devlet tarafından sağlanan burslar, genellikle akademik başarıya, maddi duruma veya özel koşullara, örneğin engelli bireyler veya yetim çocuklar, bağlı olarak verilir. Bu destek, yalnızca öğrencilerin eğitim masraflarını karşılamakla kalmaz, aynı zamanda onların motivasyonunu artırır ve uzun vadeli başarılarını destekler.
Örneğin, yükseköğretim düzeyinde sağlanan burslar, üniversiteye gitme hayali kuran ancak maddi imkanları yetersiz olan gençler için kritik bir fırsat sunar. Ayrıca burslar yoluyla sağlanan destek, bireylerin ekonomik bağımsızlık kazanmalarına ve toplumsal statülerini yükseltmelerine olanak tanır. Sosyal devlet, bu tür politikalarla, eğitimde fırsat eşitliğini yalnızca bir ideal olarak değil, uygulanabilir bir gerçeklik olarak hayata geçirmeyi amaçlar. Dezavantajlı grupların eğitime erişimi, sosyal devletin eğitime yönelik politikalarının en hassas ve önemli alanlarından biridir. Dezavantajlı gruplar, ekonomik yoksulluk, coğrafi izolasyon, engellilik, etnik azınlık statüsü veya cinsiyet gibi faktörler nedeniyle eğitime erişimde zorluk yaşayan bireyleri kapsar. Sosyal devlet, bu grupların eğitime katılımını artırmak için özel programlar ve politikalar geliştirir. Örneğin, kırsal bölgelerde yaşayan çocuklar için taşımalı eğitim sistemleri veya yatılı okullar, coğrafi engelleri aşmada etkili bir çözüm sunar. Benzer şekilde, engelli bireylerin eğitime erişimini kolaylaştırmak için özel eğitim sınıfları, erişilebilir okul binaları ve rehber öğretmen desteği gibi uygulamalar hayata geçirilir. Sosyal devlet, bu tür politikalarla, toplumun her kesiminin eğitimden eşit şekilde yararlanmasını sağlamayı hedefler. Bu, yalnızca bireysel hakların korunması açısından değil, aynı zamanda toplumsal bütünleşme ve sosyal uyum açısından da kritik bir öneme sahiptir. Kamu eğitimi politikaları, sosyal devletin eğitime yönelik vizyonunu hayata geçiren temel araçlardır. Bu politikalar, eğitim sisteminin finansmanından müfredat tasarımına, öğretmen eğitiminden okul altyapısına kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Sosyal devlet, kamu eğitimi politikaları aracılığıyla eğitimin erişilebilir, kapsayıcı ve kaliteli olmasını sağlamayı amaçlar. Örneğin, devlet okullarının yaygınlaştırılması, özel okullara bağımlılığı azaltarak, maddi durumu ne olursa olsun tüm bireylerin eğitime erişimini garanti altına alır. Ayrıca müfredatın kapsayıcı bir şekilde tasarlanması, farklı kültürel ve sosyal geçmişlere sahip öğrencilerin kendilerini eğitim sürecinde temsil edilmiş hissetmelerini sağlar. Öğretmenlerin sürekli eğitimi ve okul altyapısının iyileştirilmesi ise eğitimin kalitesini artırır. Sosyal devlet, bu tür politikalarla, eğitimin yalnızca bir hak değil, aynı zamanda toplumsal ilerlemenin motoru olduğunu vurgular. Sosyal devletin eğitime yönelik politikalarının başarısı, yalnızca politikaların tasarımına değil, aynı zamanda uygulanmasına da bağlıdır. Örneğin, ücretsiz eğitim sağlanmasına rağmen, okul malzemeleri veya ulaşım gibi dolaylı maliyetler, düşük gelirli aileler için hala bir engel oluşturabilir. Bu nedenle sosyal devlet, ücretsiz eğitim politikalarını, okul üniforması desteği, ücretsiz yemek programları veya ulaşım yardımları gibi tamamlayıcı önlemlerle desteklemelidir.
Benzer şekilde burs programlarının etkinliği, başvuru süreçlerinin şeffaflığına ve adil bir şekilde yürütülmesine bağlıdır. Dezavantajlı grupların eğitime erişimini artırmak için ise yalnızca politikaların varlığı değil, aynı zamanda toplumsal farkındalık ve yerel düzeyde uygulama kapasitesi de önemlidir. Sosyal devlet, bu zorlukları aşmak için sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği yaparak politikalarını daha etkili hale getirebilir. Eğitimde fırsat eşitliği, sosyal devletin yalnızca bir hedefi değil, aynı zamanda varoluşsal bir ilkesidir. Ancak bu hedefe ulaşmak, ekonomik, sosyal ve politik zorluklarla doludur. Örneğin, küresel ekonomik krizler veya bölgesel çatışmalar, sosyal devletin eğitime ayırdığı kaynakları kısıtlayabilir. Ayrıca toplumsal önyargılar veya kültürel normlar, özellikle kız çocuklarının veya etnik azınlıkların eğitime erişimini zorlaştırabilir. Sosyal devlet, bu tür zorluklarla başa çıkmak için yalnızca reaktif değil, aynı zamanda proaktif politikalar geliştirmelidir. Örneğin, kız çocuklarının eğitime katılımını artırmak için ailelere maddi teşvikler sağlanabilir veya toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda farkındalık kampanyaları düzenlenebilir. Benzer şekilde, göçmen veya mülteci çocukların eğitime entegrasyonu için dil kursları ve psikososyal destek programları hayata geçirilebilir. Sosyal devlet, bu tür politikalarla eğitimin kapsayıcı ve dönüştürücü gücünü en üst düzeye çıkarabilir. Sonuç olarak, sosyal devletin eğitime etkisi, fırsat eşitliği ve kamu eğitimi politikaları aracılığıyla kendini gösterir. Ücretsiz eğitim, burslar ve dezavantajlı grupların eğitime erişimini artırmaya yönelik politikalar, sosyal devletin toplumsal adaleti sağlama ve bireylerin potansiyellerini gerçekleştirme misyonunun temel taşlarıdır. Ancak bu politikaların başarısı, yalnızca kaynakların varlığına değil, aynı zamanda etkili uygulamalara ve toplumsal işbirliğine de bağlıdır. Sosyal devlet, eğitimi bir hak olarak garanti altına alarak ve her bireyin bu haktan eşit şekilde yararlanmasını sağlayarak, daha adil, kapsayıcı ve müreffeh bir toplum inşa etme yolunda önemli bir adım atar. Eğitim, sosyal devletin yalnızca bir politikası değil, aynı zamanda geleceği şekillendiren en güçlü aracıdır.
Sosyal devlet ve sağlık hizmetleri. Evrensel sağlık sigortası uygulamaları. Sosyal devlet anlayışı, bireyin temel yaşam ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde güvenli, eşit ve sağlıklı bir yaşam sürdürebilmesini garanti altına almayı hedefler. Bu çerçevede sağlık hizmetlerine erişim, sosyal devletin en temel ve vazgeçilmez alanlarından birini oluşturur.
Bireyin doğumdan ölüme kadar sağlıklı bir yaşam sürebilmesi, sadece kişisel bir hak değil, aynı zamanda toplumsal bir gerekliliktir. Bu nedenle sağlık hizmetlerinin kamusal bir hak olarak görülmesi ve bu hizmetlerin devlet güvencesinde sunulması, sosyal devletin asli görevlerinden biri olarak kabul edilir. Sağlık hizmetlerine erişim konusunda en çok öne çıkan uygulamalardan biri Evrensel Sağlık Sigortası, Universal Health Coverage UHC sistemidir. Evrensel Sağlık Sigortası, bireylerin gelir durumuna veya sosyal statüsüne bakılmaksızın ihtiyaç duyduğu sağlık hizmetlerine erişebilmesini güvence altına alır. Bu sistemde amaç, tüm vatandaşların koruyucu, tedavi edici ve rehabilite edici sağlık hizmetlerinden eşit şekilde yararlanabilmesini sağlamaktır. UHC, Dünya Sağlık Örgütü tarafından da desteklenmekte ve temel insan hakları kapsamında değerlendirilmektedir. Evrensel sağlık hizmetlerinin uygulanabilirliği, büyük ölçüde devletin kurduğu sosyal güvenlik sistemi ile doğrudan ilişkilidir. Sosyal güvenlik sistemi, bireyleri hastalık, işsizlik, yaşlılık ve iş kazaları gibi sosyal risklere karşı korumayı hedefleyen geniş kapsamlı bir yapıdır. Sağlık sigortası bu sistemin en kritik bileşenlerinden biridir. Gelişmiş sosyal devletlerde sağlık sigortası, ya genel bütçeden finanse edilen vergilere dayalı bir modelle ya da çalışanlardan ve işverenlerden alınan primlere dayalı bir sistemle yürütülür. Bazı ülkelerde ise bu iki modelin karması uygulanır. Avrupa'daki sosyal devlet modelleri bu konuda çarpıcı örnekler sunar. İskandinav ülkelerinde uygulanan sistemler, sağlık hizmetlerinin büyük ölçüde genel vergilerle finanse edildiği ve vatandaşlara ücretsiz sunulduğu modellerdir. İsveç, Norveç ve Danimarka gibi ülkelerde tüm bireyler, gelirine bakılmaksızın aynı sağlık hizmetlerinden yararlanabilir. Bu sistemler, koruyucu sağlık hizmetlerine büyük önem verir ve erken teşhisle maliyetleri azaltmayı hedefler. Aynı zamanda kamu hastaneleri ve aile hekimliği sistemi üzerinden hizmetler, entegre bir biçimde yürütülmektedir. Buna karşın Bismarck modeliyle çalışan Almanya gibi ülkelerde sağlık hizmetleri, bireylerin çalıştığı sektöre ve ödediği primlere göre şekillenir. Bu modelde sağlık sigortası zorunludur ve çoğunlukla özel sigorta şirketleri tarafından sunulsa da, bu şirketler devlet denetimine tabidir. Prim esaslı sistemlerde bireylerin hizmet alma düzeyleri katkı oranlarına bağlı olabilir. Ancak devlet yine de düşük gelirli gruplar için destek mekanizmaları sağlar. Bu sayede sistemin kapsayıcılığı korunur. Ancak eşitlik düzeyi vergiye dayalı modellere göre daha azdır. Liberal sağlık sistemi uygulayan ülkelerde ise sağlık hizmetlerine erişim sınırlı ve bireysel sorumluluk ağırlıklıdır. Amerika Birleşik Devletleri bu konuda en bilinen örnektir.
Uzun yıllar boyunca kamu sağlık sigortası yalnızca yaşlılara, Medicare'e ve çok düşük gelirli gruplara, Medicaid, yönelik olarak uygulanmıştır. Özel sağlık sigortaları yaygındır ve ciddi gelir eşitsizlikleri nedeniyle milyonlarca kişi yeterli sağlık hizmetine erişememektedir. 2010 yılında yürürlüğe giren Obamacare, Affordable Care Act ile daha geniş kitlelere sigorta sağlanmaya çalışılsa da sistem hala çok sayıda eleştiriye açıktır. Kamu sağlık harcamaları, sosyal devletin vatandaşına yönelik hizmet kapasitesini gösteren önemli göstergelerden biridir. OECD ülkelerinde kişi başına düşen sağlık harcamaları oldukça yüksektir ve bu harcamaların büyük bir bölümü kamu tarafından karşılanmaktadır. Türkiye'de ise son yıllarda sağlık harcamalarının GSİH içindeki payı artış göstermiştir. Özellikle 2003 yılında başlatılan Sağlıkta Dönüşüm Programı ile birlikte Türkiye'de evrensel sağlık sigortası sistemi yaygınlaştırılmış, kamu hastaneleri tek çatı altında toplanmış ve aile hekimliği sistemi yaygınlaştırılmıştır. Bu gelişmelere rağmen, sağlık hizmetlerine erişimde bölgesel farklılıklar, hizmet kalitesindeki eşitsizlikler ve özel hastanelerdeki yüksek ücretlendirme gibi sorunlar devam etmektedir. Sağlık hizmetlerine erişimin kolaylaştırılması, yalnızca hizmetin sunulmasıyla değil, aynı zamanda bireylerin bu hizmete ulaşabilme kapasitesiyle de ilgilidir. Bu noktada coğrafi erişim, ekonomik yeterlilik, sağlık okuryazarlığı ve dil engelleri gibi faktörler devreye girer. Sosyal devlet, bu engelleri kaldırmakla yükümlüdür. Kırsal alanlarda sağlık hizmetlerinin yaygınlaştırılması, engelli bireyler için özel sağlık hizmetlerinin sunulması ve dil veya kültür bariyerlerinin aşılması gibi uygulamalar, sosyal devletin kapsayıcı yapısının birer göstergesidir. Günümüzde evrensel sağlık sigortası uygulamaları, pandemi gibi küresel krizlerde daha da önemli hale gelmiştir. Covid-19 pandemisi, sağlık hizmetlerine erişimdeki eşitsizliklerin ne kadar ciddi sonuçlara yol açabileceğini göstermiştir. Sağlık altyapısı güçlü ve kamusal hizmetlerin ön planda olduğu ülkeler, krizi daha etkin yönetebilmiş, düşük gelirli ülkeler veya bireysel temelli sağlık sistemine sahip olan devletler ise büyük zorluklarla karşı karşıya kalmıştır. Bu süreç, sosyal devletin sağlık politikalarının ne denli yaşamsal bir önem taşıdığını bir kez daha ortaya koymuştur. Sonuç olarak, sağlık hizmetleri ve evrensel sağlık sigortası uygulamaları, sosyal devletin bireye verdiği değerin en somut göstergelerinden biridir. Sağlıklı bireyler, üretken ve katılımcı bir toplumun temelini oluşturur. Bu nedenle sosyal devlet, sağlık hakkını yalnızca bir hizmet değil, bir insan hakkı olarak görmeli ve herkesin eşit şekilde erişebileceği sürdürülebilir sistemler kurmalıdır. Sosyal güvenlik ağlarının güçlendirilmesi, kamu sağlık harcamalarının artırılması ve sağlık hizmetlerinde kaliteyle erişimin birlikte gözetilmesi, hem birey refahını artıracak hem de toplumsal bütünlüğü pekiştirecektir.
Sosyal devlet ve sağlık hizmetleri, evrensel sağlık sigortası uygulamaları. Sosyal devlet, bireylerin temel ihtiyaçlarını karşılamayı ve toplumsal refahı artırmayı hedefleyen bir yönetim anlayışla hareket eder.
Sağlık hizmetleri, sosyal devletin en kritik müdahale alanlarından biridir. Çünkü sağlık, bireylerin yaşam kalitesini doğrudan etkileyen ve toplumsal üretkenliği destekleyen temel bir unsurdur. Evrensel Sağlık Sigortası, sosyal devletin sağlık hizmetlerine erişimi eşit ve kapsayıcı hale getirme çabasının en somut örneklerinden biridir. Bu makale, sosyal devletin sağlık hizmetlerindeki rolünü, sosyal güvenlik sistemleri, kamu sağlık harcamaları ve sağlık hizmetlerine erişim bağlamında ayrıntılı bir şekilde ele alacaktır. Sosyal devletin sağlık hizmetlerindeki temel amacı, her bireyin maddi durumuna bakılmaksızın kaliteli sağlık hizmetlerine erişebilmesini sağlamaktır. Sağlık, yalnızca bireysel bir hak değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluktur. Ancak, ekonomik eşitsizlikler, coğrafi engeller ve sosyal dışlanma gibi faktörler, sağlık hizmetlerine erişimi zorlaştırabilir. Sosyal devlet, bu engelleri aşmak için evrensel sağlık sigortası sistemleri geliştirir. Evrensel sağlık sigortası, bireylerin sağlık hizmetlerinden yararlanmasını maddi bir yük olmaktan çıkararak, sağlık harcamalarının toplumsallaştırılmasını sağlar. Örneğin, birçok ülkede devlet tarafından finanse edilen sağlık sigortası programları, düşük gelirli bireylerin hastane masraflarını karşılamasını mümkün kılar. Bu sistem, sadece tedavi hizmetlerini değil, aynı zamanda koruyucu sağlık hizmetlerini de kapsayarak, hastalıkların önlenmesine ve toplum sağlığının iyileştirilmesine katkıda bulunur. Sosyal güvenlik sistemleri, sosyal devletin sağlık hizmetlerini finanse etme ve organize etme mekanizmalarının temelini oluşturur. Bu sistemler, bireylerin sağlık, emeklilik ve işsizlik gibi risklere karşı korunmasını amaçlar ve sağlık hizmetlerine erişimi garanti altına alır. Sosyal güvenlik sistemleri genellikle prim esaslı veya vergiyle finanse edilen modellerle işler. Prim esaslı sistemlerde, çalışanlar ve işverenler sağlık sigortası için düzenli katkılar sağlar. Vergiyle finanse edilen sistemlerde ise sağlık hizmetleri genel bütçeden karşılanır. Örneğin, Birleşik Krallık'taki Ulusal Sağlık Servisi, NHS, vergiyle finanse edilen bir modelle vatandaşlara ücretsiz veya düşük maliyetli sağlık hizmetleri sunar. Sosyal güvenlik sistemlerinin etkinliği, kapsayıcılığına ve sürdürülebilirliğine bağlıdır. Sosyal devlet, bu sistemleri tasarırken hem mevcut nüfusun ihtiyaçlarını karşılamayı hem de gelecek nesiller için mali sürdürülebilirliği sağlamayı hedefler. Kamu sağlık harcamaları, sosyal devletin sağlık hizmetlerine olan taahhüdünün bir göstergesidir. Devletlerin sağlık sektörüne ayırdığı kaynaklar, hastanelerin altyapısından sağlık personelinin eğitimine, ilaç temininden araştırma ve geliştirme faaliyetlerine kadar geniş bir yelpazeyi kapsar. Kamu sağlık harcamaları, özellikle düşük ve orta gelirli ülkelerde sağlık hizmetlerine erişimi artırmada kritik bir rol oynar. Örneğin, devlet tarafından finanse edilen aşı programları veya halk sağlığı kampanyaları, bulaşıcı hastalıkların kontrol altına alınmasında etkili olur. Ancak, kamu sağlık harcamalarının miktarı kadar, bu harcamaların nasıl dağıtıldığı da önemlidir. Sosyal devlet, kaynaklarını eşitlikçi bir şekilde kullanarak, dezavantajlı grupların sağlık hizmetlerine erişimini önceliklendirmelidir.
Örneğin, kırsal bölgelerde sağlık altyapısının güçlendirilmesi veya yoksul ailelere yönelik ücretsiz sağlık hizmetleri, sosyal devletin kapsayıcı yaklaşımını yansıtır. Sağlık hizmetlerine erişim, sosyal devletin sağlık politikalarının nihai hedefidir ve bu erişimin eşitlikçi olması, sosyal adaletin temel bir ölçütüdür. Ancak, erişim sadece fiziksel olarak bir sağlık kuruluşuna ulaşmakla sınırlı değildir. Aynı zamanda hizmetlerin kalitesi, uygunluğu ve kültürel hassasiyeti de içerir. Sosyal devlet, sağlık hizmetlerine erişimi artırmak için çeşitli stratejiler uygular. Örneğin, gezici sağlık klinikleri, uzak bölgelerde yaşayan bireylere hizmet götürürken, teletıp uygulamaları, sağlık hizmetlerini dijital platformlar üzerinden erişilebilir hale getirir. Ayrıca, sosyal devlet, kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engelliler ve etnik azınlıklar gibi dezavantajlı grupların özel ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak, bu gruplara yönelik özel sağlık programları geliştirir. Örneğin, anne ve çocuk sağlığını iyileştirmek için ücretsiz doğum öncesi bakım hizmetleri veya engelli bireyler için rehabilitasyon programları, sosyal devletin kapsayıcı yaklaşımının örnekleridir. Evrensel sağlık sigortası uygulamalarının başarısı, sosyal devletin sağlık hizmetlerini planlama ve uygulama kapasitesine bağlıdır. Bu sistemlerin etkin bir şekilde işlemesi için güçlü bir sağlık altyapısı, yeterli sayıda sağlık personeli ve şeffaf bir yönetim gerekir. Ancak birçok ülkede kaynak kısıtlamaları, bürokratik engeller ve yolsuzluk gibi sorunlar, evrensel sağlık sigortasının uygulanmasını zorlaştırabilir. Sosyal devlet, bu zorlukları aşmak için özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapabilir. Örneğin, özel hastanelerle yapılan anlaşmalar, kamu sağlık sigortası kapsamındaki hastalara hizmet sunabilir. Sivil toplum kuruluşları ise sağlık okuryazarlığını artırmak için eğitim programları düzenleyebilir. Ayrıca, uluslararası kuruluşlardan alınan teknik ve mali destek, özellikle düşük gelirli ülkelerde evrensel sağlık sigortası sistemlerinin geliştirilmesine katkıda bulunur. Sosyal devletin sağlık hizmetlerindeki rolü, yalnızca mevcut sorunlara çözüm üretmekle sınırlı değildir. Aynı zamanda geleceğe yönelik riskleri öngörmek ve önlem almak da gerektirir. İklim değişikliği, yaşlanan nüfus, yeni ortaya çıkan bulaşıcı hastalıklar ve teknolojik yenilikler, sağlık sistemleri üzerinde yeni talepler yaratmaktadır. Sosyal devlet, bu değişimlere uyum sağlamak için sağlık politikalarını sürekli güncellemeli ve yenilikçi çözümler üretmelidir. Örneğin, yapay zeka ve büyük veri analitiği, hastalıkların erken teşhisinde ve sağlık hizmetlerinin planlanmasında kullanılabilir. Benzer şekilde, iklim değişikliğinin sağlık üzerindeki etkilerine karşı, sosyal devlet, halk sağlığı kampanyaları ve çevre dostu sağlık altyapıları geliştirebilir. Bu tür proaktif yaklaşımlar, sosyal devletin sağlık hizmetlerindeki lider rolünü güçlendirir. Sonuç olarak, sosyal devlet, sağlık hizmetlerini evrensel sağlık sigortası, sosyal güvenlik sistemleri ve kamu sağlık harcamaları aracılığıyla erişilebilir, eşitlikçi ve kaliteli hale getirmeyi hedefler. Sağlık hizmetlerine erişim, yalnızca bireylerin yaşam kalitesini artırmakla kalmaz, aynı zamanda toplumsal refahı ve ekonomik üretkenliği destekler.
Ancak bu hedeflere ulaşmak, güçlü bir sağlık altyapısı, sürdürülebilir finansman ve kapsayıcı politikalar gerektirir. Sosyal devlet, sağlık hizmetlerini bir hak olarak garanti altına alarak ve her bireyin bu haktan eşit şekilde yararlanmasını sağlayarak, daha sağlıklı, adil ve dayanışmacı bir toplum inşa etme yolunda önemli bir adım atar. Sağlık, sosyal devletin yalnızca bir politikası değil, aynı zamanda insan onurunu korumanın ve toplumsal ilerlemeyi sağlamanın temel taşıdır.